Herkese merhabalar. Bu videoda Amerika'da doğum için alınabilecek en makul, uygun sağlık sigorta planlarından bahsetmek istiyorum. Bu konu özellikle Amerika'ya yeni taşınanların ve Amerika'da yeni olup sağlık sigorta konularında, alanlarında çok bilgisi olmayan insanların sıkça sormuş olduğu sorulardan bir tanesi, konulardan bir tanesi. Tabii malum Amerika'da doğum, ameliyat, yatılı operasyonlar, daha doğrusu tüm sağlık hizmetleri çok masraflı, çok pahalı. Dolayısıyla zamanında iyi bir sağlık sigorta planı seçmek çok önemli. Tabii şunu da belirtelim. Bu Amerika'da yaşayan, Amerika'da oturumu olan, işte green card'ı, çalışma izni veya vatandaş olan, sosyal güvenlik numarası olan kişiler için geçerli. Tabii turist, işte bir aylığına, iki aylığına veya sırf doğum için Amerika'ya gelenler için değil. Bu kayıt olunabilecek bu planlar Amerika'da yaşayanlar içindir. Şunu bahsetmiştik. Doğru plan, zamanında seçilecek doğru plan. Bu şu demek. Yani malum Amerika'da bir kayıt dönemi var. İşte sigorta, sağlık sigortalarına kayıt dönemi var. Genelde Kasım başında başlar, Kasım 1 gibi. İşte yıl sonuna kadar, Aralık 31'e kadar, bazı eyaletlerde 31 Ocak'a kadar uzatılıyor gibi bir kayıt dönemi var. Yıl içerisinde aynı sigorta planını, firmasını kullanıyorsunuz. Özel durumlar olmadıkça. Bu konularla alakalı aslında detaylı videolar kanalda mevcut. Çok detaya girmeyeceğim. Dolayısıyla eğer yıl içerisinde bir doğum planlanıyorsa bu kayıt dönemi içerisinde iyi plana kayıt olmak çok önemli. Çünkü işte Mayıs, Haziran, Temmuz ayında ben hamileyim, planımı değiştireceğim diyemiyorsunuz. Özel bir durumunuz yoksa ve hamilelik özel durum sayılmıyor. O yüzden Kasım, Aralık, Ocak gibi kayıt dönemlerinde sigortanızı iyi belirlemek lazım, planınızı iyi belirlemek lazım ki doğum zamanında masrafların çoğu veya büyük bir kısmı daha doğrusu karşılansın sigorta planınız tarafından. Dolayısıyla şimdi burada sağlık sigorta planlarına geçtiğimiz zaman tabii doğum yapmayı planlıyorsunuz. İşte hamilesiniz ve kayıt dönemindesiniz. Opsiyonlarınızı seçmeniz gerekiyor. Veya yıl içerisinde özel bir durumunuz var ve aynı zamanda hamilesiniz ve sağlık sigorta planı seçeceksiniz. Burada tabii ki plan olarak seçilmesi gereken paket Platinum, yani en üst plan. Tabii şimdi sağlık sigorta planlarında bronz, silver, gold, platinum gibi 4 kategori var. Bunlardan siz en üst platinum adı verilen planı seçmeniz gerekir ki Doğum zamanında planınızın kapsamı çok olsun ve hamilelik süresince ücretlendirme, işte hastane, doktor ziyaretleriniz vesaire minimum olsun. Tabii ki bu Platinum denilen plan aylık prim olarak en yüksek olacaktır. Fakat Amerika'da doğum malum masraflı bir operasyon. Doğum sonrasında veya doğum zamanında sigorta firmasının ödeyeceği, kapsayacağı rakam çok daha yüksek olacaktır ve siz çok az ödeyeceksinizdir. Diğer taraftan siz bronz gibi, silver gibi daha az kapsamlı bir plan seçerek aylık ödemenizi belki düşük tutarsınız. Fakat doğum zamanında deductible denilen ödemeniz gereken limitler yüksek olursa bir sürü para ödemek zorunda kalabilirsiniz. Dolayısıyla Platinum planı seçmek gerekir. Orada karşınıza HMO ve PPO denilen iki opsiyon çıkacak yine. Yani bir aile doktoru sistemi denilen HMO veya işte uzman doktora direkt gidebileceğiniz PPO. Spesifik bir doktor yoksa doğum için düşündüğünüz HMO kategorisinde Platinum en üst paket seçilebilir. Tabii ki doğum planladığınız doktor PPO bir plan istiyorsa yine Platinum kategorisindeki PPO planı seçebilirsiniz. Dolayısıyla kayıt olduktan sonra her ayın birinde başlar sigortanız ve biri itibariyle planınız dahilinde doktorunuza gidip hamilelik sürecini geçirip doğumunuzu planınız çerçevesinde yaparsınız. Doğum olduktan sonra çocuğunuz ilk birinci ay otomatik olarak annenin planı neyse ona dahil olur. İşte Platinum planınız varsa en kapsamlı plan çocuğunuz da Platinum planına dahil olur ve bir ay içerisinde çocuğunuzun sosyal güvenlik numarası gelir. Onun kendisini de o zaman isterseniz kendi planınıza dahil edersiniz ikinci aydan itibaren ya da ona ayrı bir plan seçersiniz veya eğer uygunsa Medicaid denilen veya Medi-Cal Kaliforniya'daki ismi devletin vermiş olduğu ücretsiz sağlık sigortasına dahil edersiniz. Doğum özel bir durumdur. Yani sağlık sigorta planınızı değiştirmek için özel bir durumdur. Dolayısıyla doğumdan sonra da isterseniz sağlık durumunuz iyi ise ve çok fazla doktora gitmiyorsanız Platinum olan en pahalı olan sağlık sigorta paketinizi Gold'a, Silver'a, Bronze'a düşürebilirsiniz. Bu şekilde doğum, daha doğrusu hamilelik boyunca veya doğumda Platinum planınız varken ve çok ödemeli bir planınız varken doğumdan sonra planınızı, paketinizi düşürerek aylık ödemenizi düşürebilirsiniz. Fakat doğum zamanındaki masraflar Platinum kategorisinde en kapsamlı sigorta planı kategorisinde sigorta tarafından ödenir.
Dolayısıyla hamilelikten sonra, doğumdan sonra da planınızı isterseniz değiştirip sonrasında ödemenizi düşürebilirsiniz. Çocuğunuz da bahsetmiş olduğumuz gibi ya Medicaid veya Medical devlet sigortasına, eğer uyuyorsa tabii ki orada sizin geliriniz, ailedeki kişi sayısı ve benzeri durumlar, ya da ona da bir özel sağlık sigortası paketi planı seçebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bu konuyla alakalı birçok soru alıyoruz. Tabii ki videonun altına spesifik sorularınız varsa her zaman yazabilirsiniz. İmkanımız, zamanımız ölçüsünde herkesin sorusuna cevap vermeye çalışıyoruz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.